Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Talk'ı izliyoruz. Saat şu an on otuz beş arkadaşlar ve kaç dakika sonra, yirmi beş dakika sonra arkadaşlar yeni Brawl Talk geliyor arkadaşlar. Hemen haberler kısmında zaten görebilirsiniz bunu. yirmi dört min diyor. Arkadaşlar hemen kırmızı marka Merxia çıktı. Merxia. Merxia. Hangi kulübe girmiş Ege? O Steam'e girmiş. Ege o Steam'e girmiş. Neyse arkadaşlar biz de bekleyelim yirmi beş dakika falan ya. Yani ben beklerim arkadaşlar. Ben videoyu durdur dur yapacağım arkadaşlar. Roblox oynayacağım. Arkadaşlar bu arada ben Roblox yatırdım. Arkadaşlar Roblox yatırdım. Roblox. Arkadaşlar Ege bana çok güzel bir tane skin yaptı. Ben de kendime bir tane yaptım. Ondan sonra arkadaşlar beğenilmediği için <laughs> beğenilmediği için Ege'nin yaptığı kostümünü arkadaşlar. Hemen size kostümlerimi göstereceğim. Tamam neyse arkadaşlar. Hemen bir girsin. He arkadaş, he arkadaşlar bu arada şey, ben size evimi de göstereceğim arkadaşlar. Bu benim küçük ev. Arkadaşlar bu benim küçük evim. Dur şunu claim diyelim. Arkadaşlar bu benim küçük evim, işte telefon çalıyor, başlayacağım. Şimdi buraya petlerinizi koyuyorsunuz. Zaten burada pet house yani pet evi arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar burası böyle. Ondan sonra şurası şöyle. Ondan sonra ondan sonra şurası böyle. Buraya apartman yapıyorum arkadaşlar. Ondan sonra burası böyle. Burası böyle, burası böyle arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar burası üst kat. Buraya hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Ondan sonra şurası mutfak arkadaşlar. Buradan bir tane kişiye pizza hediye edeceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir tane kişiye pizza hediye edeceğim. Hadi diğer eve geçelim. Tamam evet arkadaşlar, bu evimize de girelim arkadaşlar. Bu ev süper oldu, süper arkadaşlar. Bu evi beğenmeden geçemeyeceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar hemen hemen ben bir size göstereyim arkadaşlar. Burası böyle girişimiz. Buraya para koyuyor. Para, para. Arkadaşlar ondan sonra bunu da şey görev için koydum. Park yeri var arkadaşlar. Mesela şuradan şunu çağıralım. Arkadaşlar mesela park görevi verdi. Buraya oturduğumuzda park görevini yapmış oluyor. Parkta gibi oluyoruz arkadaşlar. Hem burası böyle arkadaşlar. İsteyen burada yıkanır, isteyen burada yıkanır arkadaşlar. Bunu da nasıl yaptım merak ediyorsunuz arkadaşlar.
Neyse şimdi söyleyemem arkadaşlar. <laughs> Şimdi benim de kafam karıştı arkadaşlar. Aa bak e, arkadaşlar normalde tuvaletlere oturmuyor ama ben arkadaşlar bak altı liralık şeye koydum arkadaşlar. altı liralık şey koydum, ondan sonra şuraya gelelim. Burayı bunu koydum. Ondan sonra buraya Ege yapmıştı. Güneş geldi arkadaşlar. Buraya Ege yapmıştı işte arkadaşlar. Ondan sonra bu park görevi geldi işte, su parkın. Ondan sonra gizli. Sonra geçeceğiz arkadaşlar. Hemen buraya geçelim. Arkadaşlar burası çocuk havuzu. Çocuk havuzu arkadaşlar burası. Çocuklar burada yüzüyor. Büyükler de geliyor burada. Gel ay çıkamadım. Drop it. Evet. Arkadaşlar işte büyükler de geliyor işte. Şurada oturuyorlar. Ondan sonra burada yüzüyorlar falan. Bir şeyler yapıyorlar. Üstte şey var. Pet yeri. Ona, onu gelirken şey. Buradan giderken şey yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar buradan giderken şey yaparız. Tamam, burası böyle. Arkadaşlar burası böyle. Zaten burayı biliyorsunuz. Arkadaşlar burası da bir tane oda yaptım arkadaşlar böyle. Bütün arkadaşlarım hep bana oda istiyordu. Hatay'da dahil falan işte. Onların kalacağı, onların toplu odası burası işte. Onlar toplu yapacak burada. Toplu yaşayacaklar arkadaşlar. Hemen hemen üst kata çıkalım bir arkadaşlar. Hemen bak burada trambolin var arkadaşlar. Böyle gidiyorsunuz. Burada da oturma yeri var. Tamam. Tamam, şimdi burası da pet yeri işte. Burada petlerini büyütüyorsunuz işte arkadaşlar. Şimdi üst kata geçelim arkadaşlar. Hemen hemen hemen. Hoppa. Arkadaşlar burası böyle benim oyun oynama yerim. Buralarda video çekiyorum. <laughs> Saat kaç olmuş? on kırk üç. Evet arkadaşlar burası böyle Netflix reklamı. Arkadaşlar iyi böyle gözüktü nedense ben de böyle bıraktım kalsın, no problem. Burası da böyle arkadaşlar, hemen parti odasına geçelim. Buraya dans yaptım. He arkadaşlar bunları nasıl yaptığımı şey yap merak ediyorsanız bunun altına işte duvar koydum. Duvarın üstüne bunları döşedim, ondan sonra duvarı sildim. Arkadaşlar burası böyle. Burada D J koltuğu falan var. Ondan sonra hadi geçelim şeye. Gizli yerimize gidelim arkadaşlar. Gizli yerimiz. Gizli yerimiz burası. Arkadaşlar her zamanki gibi gizli yerimiz burası. Hemen buradan böyle geçelim. Bizim bizim dog da görsün arkadaşlar.
Kaldı.
Burayı daha yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra burası böyle yatıyorsun. Burada parti falan işte. Arkadaşlar burası V I P var. Evin sahibi olduğu için ben de V I P'yim. Arkadaşlar burası böyle oturuyor. Ondan sonra buradan şeye bakıyor.
Böyle bakıyoruz. Burada kitaplardan araştırıyoruz ne gördüysek. Burası böyle işte arkadaşlar. Burayı da nasıl yaptığımı merak ediyorsunuz arkadaşlar, bakın. Bakın şimdi dog. Dog uyuyor burada değil mi? Ben de burada oturuyorum arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar hemen devam edelim. Burayı boyayacağım ben. Arkadaşlar sinema odası yaptım. İnanır mısın? Bak. Buraya koltuklar falan gelecek arkadaşlar. Burayı bugün yaptım. Üst katta hiçbir şey yok. Burada da filmler var arkadaşlar. Arkadaşlar filmlerimiz bu. Arkadaşlar evimiz bu kadardı. Ben Brawl Talk'ın olacağı zaman Oynayın. Arkadaşlar şimdi bir başka oyun oynayalım. Ama Roblox savaş oyunu oynayalım. Hemen hemen saat on kırk altı zaten az kaldı. on beş dakika. Arkadaşlar kendi haritama girdim. Hemen biraz geçmiştim. Videoyu kayda aldım sanıyorum arkadaşlar, almamış. Hemen şöyle biz bir geçelim kendi parkurumu. Aman düşüyor. <laughs> Tamam evet arkadaşlar işte şunlar kaydırıyor. Şuradan geçiyorsun. Şurada start yeri var işte. Arkadaşlar hemen şuradan geçelim. Parkuru bitirdiğimizi durduracağım arkadaşlar. Neyse ben duruyorum. Brawl Talk zamanında geliyorum. Ata ay arkadaşlar şimdi işte biz böyle bekleyelim, gidelim bakalım. Yeni karakter Colette geldi. Biraz yayın açmış. Hemen orada bakalım. Ya adı adının Colette olduğu belli mi arkadaşlar? Ben merak ettim. Colette olduğu belli galiba yani bilmiyorum ben. Hani Colette olduğu belli. Dünyanın en... Arkadaşlar bunları izleyelim mi? Harry Potter.
Adopt Me check. Show us your best pet, your favorite pet, your least favorite pet, your least best pet, your rarest toy, your rarest car, and lastly, the house you have.
Oha! Oha! Ya oha! Adamlar çok pro. Adamlar çok pro. Adamlar çok pro. Arkadaşlar işte yüz otuz bin abonede şey açacak. Diamond yumurta diyor. Hadi bakalım. Videosumuzu bekliyoruz.
Take her to the moon for me. Okay?
Tamam evet arkadaşlar geldim.
That
<gasps> Ben veririm. Ben veririm. Ben veririm. Ben veririm arkadaşlar. Ben verirdim. Ben verirdim. Tamam evet arkadaşlar. Hadi geçsin bari şöyle. Hangi alayım? O mega albino mu? Mega oha. Mega neon albino arkadaşlar. Yani on altı tane albino. Oha ya. sekiz dakikası var arkadaşlar.
Come and fly away with me.
Every time I'm calling, she say she gon' call me back. I told her call me wrong. She say she not gon' call me that. You say you come with a lot, but baby I want all of that.
Arkadaşlar onlar çok değerli.
Bing Bong! We did it! Wait, Bing Bong? Bing Bong!
Arkadaşlar neyse bunu izlemiyorum. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Biraz dikiliyorum. Arkadaşlar böyle herkes bekliyor. Arkadaşlar ben de şöyle sen diyeyim. Arkadaşlar yayınlanmasını herkes bekliyor yeni Brawl Talk'ın. Herkes bekliyor arkadaşlar. Herkes bekliyor. Herkes. Arkadaşlar bu da kanıtı. elli iki bin kişi izliyor arkadaşlar. beş dakika sonra yayında. yedi Eylül saat sabah on birde. Şu an saat on elli dört arkadaşlar, bekliyoruz böyle. Arkadaşlar beş dakika sonra ben geldim. Hep bunu diyorum, neden bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü canım sıkılıyor, videoda olmak istiyorum arkadaşlar. <laughs> Neyse tamam, kapattım. Brawl Talk gelsin. Arkadaşlar bu Laz mıdır? <laughs> Bu Laz mıdır ya? Bilmiyorum ya. Bilmiyorum, Laz'dır belki, bilmiyorum. Arka, arkadaşlar geldiğimde elli iki bin yüz altı bin kişi izliyor arkadaşlar. Oha ya. Oha ya. yüz altı bin kişi canlı yayında arkadaşlar, çok zor. Yani arkadaşlar canlı yayında üç dakika ya. iki dakikaymış.
Arkadaşlar videoyu arkadaşlarımla paylaştım. Bek Lan ne beş dakikası? Süper Süper bize fake. Aa, Ryan, Ryan, Ryan. Hello and welcome to Brawl Talk. <laughs> Hello, how are you going to Brawl Talk? Hemen. This Oh my god. Y B J. Oha burada mısın? Oha burada mısın? Sahte, sahte. Y B J sahte. Nani Brawl Stars. O değil, fake Y B J. Nani? altmış saniye. Arkadaşlar saat on elli dokuz. Saat onu bekliyoruz. İlk gösterim kısa sonra başlayacak. Arkadaşlar bir girip çıkalım. Girip çıkalım bir arkadaşlar. Bir girip çıkalım, girip çıkalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar biz arkadaki şeylere bakalım. Aa, Jessie'nin Taysi'nin şeyi var. Çantası var. Emz'in tişörtü var. Gale'ın tişörtü var. El Primo'nun var. Bir de Brawl Pass'in var. Mega kutu var. Brawl Stars tacı var her yerde olduğu gibi. Brawl Stars logosu var. Spike var. Jessie'nin çantası var. Spike'ın kostümü var ve o Max değil mi? Evet ve Max'in kostümü var. Emz'in şeyi var. Bo'nun Bo'nun şeyi var. Oku var. Ondan sonra Poco'nun şeyi var. Bo'nun şapkası var. Bu kadar arkadaşlar benim görebildiğim. Arkadaşlar bir de solda solda El Primo varmış. Şimdi biraz ekran geriye gelsin görürsünüz. Oha! Bir şey oldu. Ha, arkadaşlar bakın sol, sol üst köşeye doğru. Bak güneş bak şurada. Aa evet. Arkadaşlar işte bir dakika kaldı. Arkadaşlar bekliyoruz arkadaşlar Brawl Talk'a geldik. Hello, welcome to Brawl Talk.
Ah.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Neler oluyor?
Hello, welcome to Brawl Talk.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Brian, did you shrink us again?
Of course I did. We didn't want to leave you empty-handed for September, so we've brought
Yeni tamam.
Sus.
you a mini update.
New. New aldım. Bu ne? Arkadaşlar Brawl Talk çok güzel gibi gözüküyor.
This season is gonna be all about a gift shop.
Which leads us to the new chromatic brawler, Colette.
Sesini ben de.
Colette is a cashier in the gift shop, and she loves her job because she gets to collect all kinds of brawler items, and she's close to her favorite things in the world, the brawlers.
Tuvalete. Ne? Yeni karakterler bunlar.
She's Piper's and Spike's biggest fan. At a certain point that starts to get a little creepy, like almost a stalker, I guess.
And her main attack is really interesting.
Öyle. O bak yeni haritaymış arkadaşlar, ben daha yeni fark ediyorum.
This is a mechanic we have never done before. She deals a percentage of damage based on her target's health.
Aa bak Brawl Talk'ın hediyeleri bak yanlarda.
So if she's attacking someone like El Primo, she'll do a lot of damage. But if she's attacking someone with a tiny bit of health, she'll
Aa,
Sus sus bir.
elmas kazmadım.
do a tiny bit of damage. Except for boxes, where she'll do a flat rate.
Elmas kazmadım.
And what's interesting about her super is that it's kinda similar like Bull.
Sus bir diyelim.
She runs across the map, but she returns to the starting point after that.
Ultisi nasıl bunun?
And every brawler she hits on the way gets damage.
Oha!
And in this gift shop mini update, we are of course
Ultisi nasıl?
Sus.
getting gift shop skins.
Dinleyelim ya iyice.
And the brawlers will be using gift shop
Ultisi
Gift
items.
nasıl?
shop.
Sandy's newest skin will be called Sugar Rush Sandy, and Emz will be
<laughs>
Bu ne ya?
Super Fangirl Emz.
Super Farm.
Finally, Spike will be getting a
Ne?
Max Spike sekiz Colt.
mask that changes every time you respawn.
Ve böyle Spike maske takmış.
Now for the pass skins, we are getting a Poco Star, beginning of the pass, and at the end, a new skin for Colette, which is Trixie Colette.
Poco Star. O bu ne? Colette'in skin'i.
And that's not all. We've got two more. We have Lunar Sprout, Sprout for the Moon Festival in Asia, as well as El Atomico for El
Lunar Sport.
Ha?
El Otomiko.
Primo, which is for Star Points.
Otomiko.
And together with this gift shop environment, we are also getting a Star Park team tutorial so we can welcome
Değil.
Oo bak burası değişiyor.
new players to the Star Park.
Oy. Oy.
みんなどこへ向かってるのかってご説明しましょう。
<laughs> Arkadaşlar bu filme döndü.
Oha, bu filme döndü ya arkadaşlar.
Bu film. Arkadaşlar bu tamamen cool diyor, yani havalı. O da
どうぞこちらへ。もう少し近くへ。ああ、近すぎ。投資をご検討中の皆さん、スターパークへようこそ。スターパークがどんな場所かって？もちろん、ユートピアですよ。喧嘩や争い事とは無縁の娯楽の世界です。悪いことなんて何一つ起きませんからね。
一度お越し いただけれ ば誰 もがやみつきになります。
Arkadaşlar iki yüz otuz bir bin kişi izliyor.
皆さんのご協力があれば、スターパークは幸せの輪を広げて、幼い日の心の傷だって癒すことができるでしょう。やあ、子供たち。お見せしたいものはまだまだあります。
Ya abi sıkıcı değil mi ya? Sıkıcı.
楽しそうですね。もっとお見せしましょう。スターパーク、この魔法のような空間には、従業員の血と汗と涙が注ぎ込まれています。たくさんの涙、たくさんの血。これは夢 なのか？
Arkadaşlar video yirmi dakika oldu. Depo bitti arkadaşlar.
そう、現実だね。こう、今です。あ、今です。
Oha!
魔法がここに、幸せがここに、夢がここで生まれます。
Ne ya? Oha.
スターパークでは徹底管理されたテクノロジーの飽くなき欲望を叶え続けます。
Oha!
いつも のバートルビオ。
Arkadaşlar bundan korkabilirsiniz şu şeyden.
Neyden?
Aa, Barley'e benziyor lan bu.
動物保安官は皆さんに 幸せを届けるためにメルマも
E bu şey kime benziyor bu? Leon mu?
私たち
İkisi Leonların ya.
ワクワクしながら仕事にはワクワクしながら仕事に励んでおります。
Neye benziyor?
最先端のアトラクションを満喫し、この幸せな 家 族をご覧ください。
Arkadaşlar bu ne, ben anlayamadım.
Have a nice trip! 家族で楽しめる園内の自然第一で設計されております。ス タ ーパークは巻き込み、やがては世界的な巻き込み、
Ee, bu ne yine? Leon mu ya? Aa, o neydi ya?
Sus.
やがては世界的なエンターテインメント空間へと発展していくという概念そのものです。
Bitti mi?
投資家の皆さん、聞いてください。私はもう我慢できません。スターパークはまさに一生一度の投資チャンスです。
Oo.
皆さんの言い訳なんてどうでもいい。お金にはもう興味ないんですか？成功するのが怖いんですか？そして投資家の皆さん。
Oha.
Vay.
Devam ki.
And this update also includes some quality of life changes. For example, you can now turn off bots in friendly matches.
Also, we are getting a free pink package in the Brawl Pass.
Plus, a new match end screen that looks great.
We are getting new maps and also the return of old classic ones.
That's all for this mini update. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, and we'll see you next time in October. For this moon-related event.
Sonunda bitti.
<laughs>
Arkadaşlar yeni gün sonra yeni Brawl Talk, yani yeni güncelleme falan gelecek arkadaşlar.
Evet, bu zaten yeni karakter geliyor değil mi abi?
Evet. Arkadaşlar hemen Nulls Brawl'a bakalım mı? Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben de Nulls Brawl var arkadaşlar. Nulls Brawl'dan bakalım yeni karakterimiz gelmiş mi bizim?
Oradaki yeni karakter geldiyse çıldırırım.
Arkadaşlar.
Ne?
Let's go!
Bakalım gelmiş mi arkadaşlar? Gelmiş.
Ya.
Hello, welcome to Brawl Stars. Belki yeni şeyler gelmiş. Bakalım mı? Üç. Falan filan arkadaşlar, bugünlük bu kadar, görüşürüz ve bay bay.